Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu. Amin. Elhamdülillah. Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve tüm peygamberlerin ervahına hediye ettik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Kanlarımızda ahirette imtihan edenlerin ervahına, alın geçmişlerinin ervahına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi elhamdülillah çok şükür. Hem kolay gelsin hem rahmetli atamın sözde kalem müdürüm ben de.
Arkadaşlar.
Mikrofonları indirelim biraz.
Çok mutlu oldum efendim.
İndirelim.
Çok mutlu oldum.
Allah razı olsun.
Size sağlıkta.
Arada sonra Ankara'ya geliyorum, senin şeyi görüyorum, genel merkezine oraya ama uğrayamıyorum. Vakit kalmıyor.
E şöyle yapın, Ankara'ya gel- e, geldiğinizde haber verin, biz sizi aldırırız efendim genel merkeze.
Tabii.
Aldırırız, çay kahve içeriz, sohbet ederiz.
Ne demek ya? Hep beraber. Ana kızım da burada.
Öyle mi?
Ana hoş geldin efendim, hoş geldin.
Evet, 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 evet.
Saygılar sunuyorum.
E, ne, şey nerede?
Ayrıca e, İmamoğlu burada.
Aman ya.
Ekrem Bey. Evet, evet.
Allah razı olsun.
Dedem,
O da orada dostun ne?
Evet,
dedem merhum
Her,
evet.
Adnan Menderes'in yaşam tek tanığı.
biz gönül dostuyuz hepimizden.
Evet. Sizin sizin çok değerli anılarınızın olması lazım efendim.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Allah
O anı o anıları da dinlemek isterim ayrıca.
efendim neler var? Allah razı olsun.
Sağ olun efendim.
Telefonunu alalım.
Peki.
Benim için parti mevzu bahis, insanlık mevzu bahis.
İnsanlık önemli olan o zaten.
Günlük evet önemli olan o.
Evet, evet.
Ama şu kızımı da gördüm, hoşuma gitti. Vallahi Allah razı olsun.
Evet, evet. Peki sizlere sağlıklar diliyoruz efendim.
Allah var, hepinize sağlık olsun efendim.
Sağ olun. Kopuyor ki hepsi de sallanıyor. Şimdi verirken de
Bakalım önümüze bakalım.
Biraz hızlı gelsin. Basın mensubu arkadaşlar.
Ee, inşallah bundan sonra e, güzel hizmetleriyle insanlarımızı e, bu anıt mezarda ağırlar. Bu vesileyle tekrar sizleri İstanbul'da ağırlamaktan, değerli konuklarla bu anma töreninde bir arada olmaktan elbette mutluyum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ee, Sayın Bakanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli arkadaşlarım. İnsanların tarihinde acı günler vardır. Hangi toplum olursa olsun o acı günleri o toplum bir şekliyle yaşamıştır. Haksızlığa uğrayanları anmak ve onları unutmamaktır. Menderes'in bizim tarihimizde ve arkadaşlarım bizim tarihimizde acılı bir sayfa olduğunu hepimiz biliriz. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin siyasi düşüncesi dolayısıyla ne hapse atılması, ne idam edilmesi asla kabul edilemez. Allah'ın bize verdiği akılsa, aklını kullanan herkese, insanlık için aklını kullanan herkese bizim saygı duymamız gerekir. Dolayısıyla farklı düşüncede olup insanları asmak, insanları mahkum etmek, insanları öldürmek insanlığın kabul edeceği bir şey değildir. Rahmetli Menderes'in de, rahmetli Özal'ın da bugüne kadar bu ülkeye hizmet edip bugün hayatta olmayanların da bu ülkeye şüphesiz ki büyük katkıları olmuştur. İnsanları güzel yanlarıyla anmak gerekiyor. Bizim görevimiz de odur. Rahmetli Menderes görev yaparken başbakan olarak, parlamentoda görev yaparken çocuktu. Ama rahmetli Özal'la başbakan olarak da çalışma fırsatım oldu. Rahmetli Özal gecenin sabahın üçüne karşı, dördüne karşı çalışırdı. Ben o yıllarda Maliye Bakanlığı'nda bürokrattım. Maliye Bakanlığı'nda bizi davet ederler Çankaya Köşkü'ne. Rahmetli Altan Tufan'la beraber giderdik. Ve uzun uzun hazırladığımız kanun tekliflerini, tasarılarını, taslaklarını kendilerine anlatırdık. Rahmetli Kahveci de danışmanı olarak o masada hazır olurdu. Şuna tanık olduğumu da ifade etmek isterim. Son derece zeki ve olayları çok kısa sürede kavrayan, gerçekten de bu ülkenin yetiştirdiği ender devlet adamlarından birisiydi rahmetli Özal. Şöyle bir anımı anlatayım sizlere. Gene sabaha karşı saat üç, parlamentoya bir kanun teklifi sevk edeceğiz. Rahmetli Özal'a ve arkadaşlarına anlatıyoruz. Bir ara rahmetli Özal Altan Tufan Bey'e döndü ve dedi ki, siz tarım stopajından kaç lira vergi topluyorsunuz?
Gecenin saat üçü. Böyle bir soruyla hiç muhatap olacağımı da bilmiyordum. Bir sessizlik kapladı. Bir arkadaşımız, o daha sonra Meclis Genel Sekreteri oldu. Bir arkadaşımız bir rakam söyledi. Rakam söyleyince hepimiz tamam dedik. Oh dedik yani. Kim aksini ispat edecek? Mesele bitti. Şeyde rahmetli Altan Tufan da dedi ki, efendim biz size yarın sağlıklı bilgileri aktarırız dedi. Görüşmeler devam etti. Bir ara Özal elindeki kalemi gene bıraktı. Arkadaşımıza döndü, bilgiyi veren arkadaşımıza, Taceddin arkadaşımıza döndü. Dedi ki, verdiğiniz rakam doğru değil. Buz gibi bir şey, ortam oluştu. Niye doğru değil? Bakın dedi, niye doğru değil? Biz şu kadar buğday alıyoruz, destekleme şu kadar ödüyoruz. Şu kadar işte yulaf, şu kadar ayçiçeği. Yani bütün o tarım ürünlerini söyledi. Planlamacı olmasını, devleti tanımasını, rakamlara ne kadar sahip olduğunu orada görüyorsunuz. O zaman stopaj oranı yüzde yedi idi çarptı, bu rakam sizin verdiğiniz rakamlara uymuyor dedi. Altan Bey dedi ki efendim biz size yarın kesin rakamları vereceğiz diye ifade etti. Devlet adamlığının ne olduğunu, devlete hakimiyetin ne olduğunu, devletin gelirinin giderinin ne olduğunu, planlamacının ya bir devlet adamı olmanın gereğini yerine getiriyor. Biliyor. Evet. Şimdi bizim bu tür devlet adamlarına ihtiyacımız var aslında. Devleti bilen, devleti tanıyan, devletin rakamlarına hakim olan, insanların sorunlarını bilen ve sorunlara çözüm üreten bir siyaset anlayışına ihtiyacımız var. Benim rahmetli Özal'dan gördüğüm, tanık olduğum olaylardan birisi budur. Demirel, onunla da bazı anılarım oldu. Kendisini bürokratken en çok eleştiren, yazı yazan, makale yazanlardan birisiydi. Ama genel müdürlüğüm sırasında görevden alınınca böyle birisini bulmuşsunuz ya, niye görevden alıyorsunuz diye benim görevden alınma kararnamelerimi sürekli geri çevirirdi. Dolayısıyla o tür devlet adamlarına ihtiyacımız var. Sağlıklı eleştiriye ihtiyaç hisseden, ihtiyaç duyan, yeri geldiği zaman o engin demokrasi kültürünü topluma yansıtan insanlara ihtiyacımız var. O nedenle bugün geldik buraya, rahmetli Menderes'in ve arkadaşlarının mezarı başında, rahmetli Özal'ın mezarının başında Kur'an'ımızı okuduk, duamızı ettik. Evet, Allah rahmet eylesin diyoruz. Burada birlikteyiz ve onları anıyoruz ve dolayısıyla hepinize benim de şahsen şükran borcum var. Teşekkür ederim.
Evet. Ahmet Bey'le çalışıyoruz.
Özgeçmiş. Özgeçmiş notları yok.
Memnuniyet görevlerini.
E, bakıma muhtaç. Restore ediyoruz.
Tamam.
A- e, ay sonu da e, Turgut Özal Üniversitesi'nin vakıftan rektör ve mütevelli heyeti İstanbul'a geliyorlar. Bir toplantı yapacağız. Orada kurulan müzedeki kullanılmayan eşyaları burada alıp takviye yapıp sergileyeceğiz.
Hadi görüşürüz. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.